Aha. Ne oluyor lan?
Sakın bir delilik yapma ve sürmeye devam et.
Nasıl oğlum lan? Nasıl lan?
Hey lan bir dakika.
Hey, böyle olmaz. Yanlış bu.
Sürmeye devam et. Lan gene olmadı ya. Çığlık.
Yok, böyle de olmadı ya. Böyle de olmadı. Bir dakika. Yer değişelim. Nasıl olacak anlamadım ki ben ya.
Şimdi sürmeye devam et.